Eğitimde Kaliteyi Geliştirme Derneği Genel Başkanı Maarif Müfettişi Metin Akgün açıklama yaptı. Doğu Türkistan'da yaşanan zulmü kınarken güney sınır problemimizin unutulmaması gerektiğini belirten Akgün, sürece tepeden bakarak milli menfaatlerimiz yönünde vaziyet almalıyız dedi.
Güney sınırlarımızda dün Irak'ta başlayan, Suriye'de bütün şiddetiyle devam eden terörün küresel güçlerin kontrolünde güvenliğimize ve bütünlüğümüze dönük yarattığı risk gözden kaçırılmadan sürece tepeden bakarak milli menfaatlerimiz yönünde vaziyet almak, yurt içinde de birlik ve beraberliğin temin, tesis ve devamını sağlanmasında hassasiyet gösterilmelidir. İsrail'in bin dokuz yüz seksenlerde yayımlanan bir makalenin vizyonunda Irak'ın üçe, Suriye'nin dörde bölünmesini İsrail'in ebedi güvenliği için ön şart gören anlayışla yönettiği süreç doğru okunmalıdır. Siyasi menfaatlerin ötesinde önce ülkem hassasiyeti içerisinde küresel işgiyaların belirlediği şartlara tabi ve teslim olmadan caydırıcı gücünü ulusal çıkarların gerektirdiği her tür tedbirin alınması, ülke yönetimini güçlü kılma yönünde iktidar ve muhalefetin ortak eylem beraberliğinin elzem olduğunu düşünüyoruz. Uygur Türklerinin dün yaşanan, günümüzde artan zulmünü kınarken son günlerdeki birlik ve beraberliğin yarattığı memnuniyet ışığında Irak ve Suriye'deki gelişmelerin güney sınırımızdaki olumsuzlukların unutulmaması, huzur, refah ve bekamız açısından yurt içinde birlik ve beraberliğimizin sağlanması ve devamı hassasiyeti içerisinde aynı birlik ve beraberliğin bu alanda da gösterilmesini bekliyoruz.